Merhaba arkadaşlar, ben Onur, kanalıma hoş geldiniz.
Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta uzun bir aradan sonra karakter çıkartma taktikleriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hangi karakteri çıkartmaya çalışacağız? Şu anda benim hesabımda tabii ki um, hiçbir şey yok. Bugün arkadaşlar sizin için Amber çıkarmaya taktiğini göstereceğim açıkçası arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Ve arkadaşlar niye facecam yok? Ee, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bilgisayardan çok fazla ses geliyor, programda da kayıt sorunları olduğu için facecam de benim yüzümde bir kasmalar olduğu için bu videoda sadece facecam yok arkadaşlar, ama diğer videolarda gelmeye devam edecek. Şimdi arkadaşlar olayı kısaca şöyle özetlemek gerekirse bu taktikler olabilir, olmayabilir. Çünkü arkadaşlar ben bunu her videomda söylüyorum. Bazıları yazıyor işte ya agacım hani diyorsun böyle böyle, e daha sonra geliyoruz bakıyoruz ee, işte çıkmadı karakter, ee, işte bilmem ne bilmem ne gibi gibi mesajlar da geldi oluyor. Arkadaşlar ilk öncelikle şunları belirteyim, bunlar totemdir. Hani e, ben zaten gerçek bir şey olsa da söylerim, normal bir şey de olsa da söylerim yani. Bunlar totemdir arkadaşlar, çıkabilir çıkmayabilir. Ben sadece bugün kutuları açmadan önce bir totem deneyeceğiz arkadaşlar. Belki bu totem sizin için işe yarayabilir ve karakterlerinizi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Ne istiyorsanız hepsi olabilir. Fakat biz Amber'da biraz daha farklı bir şey deneyeceğiz arkadaşlar ve bunu eğer kutularınız varsa çıkartmayı deneyin. Ee, biliyorsunuz bir tane daha Amber çıkartma taktiğimiz var. Ona çok fazla like ve beğeni attığınız için hemen ben de ikincisini çekeyim dedim arkadaşlar. Eğer buna da e, yüz elli iki yüz like arası gelirse karakter çıkartma taktikleri devamı gelecektir arkadaşlar. Şimdi kısaca özetle anlatmak gerekirse arkadaşlar, her çıkartma taktiğinde olduğu gibi bu biraz daha karışık ve farklı olacak. Şimdi bende kutu yok. Ben sadece göstereceğim arkadaşlar. Siz de ona göre yapacaksınız. Ee, hemen şimdi gösteriyorum. Aga. Şimdi gördüğünüz gibi benim kırk dört tane karakterim var. Leon'um var, Spike'ım var, bilmem ne var. Bunları geçiyorum. Bunları geçiyorum. Şimdi burada Amber'ımız var değil mi? Bunu çıkartmak istiyoruz biz. Şimdi bunu nasıl çıkartacağız? Olay bu. Şimdi öncelikle e, ne yapmamız gerekiyor? Bir tane maç atmamız gerekiyor. Bir tane maç. Bir tane maç, istediğiniz maç olabilir ama savaş topu öneririm. Çünkü savaş topu daha sağlıklıdır. Daha sağlıklı olur yani. Bir savaş topu atalım hemen.
Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up. Light, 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 light this shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me five years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that
Evet, ben kaybettim, siz kaybetmeyin arkadaşlar. <laughs> Tabii ki de arkadaşlar bir maç atsanız yeter, kaybedip kaybetmemek önemli değil. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra e, sıradaki şeylere geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar hani e, bazı şey oluyor, hatta bazıları da abartarak şey diyor yani, şuraya geliyorsun kardeşim, buraya legend yazıyorsun, daha sonra kesin yüzde yüz garanti. Onlara inanmayın aga, onlar ya onlar çok garip insanlar. Vallahi ben onlara bir şey demek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar olay şu. Buraya Amber yazıyoruz, tamam mı? Bunu yazıyoruz ama bakın ben şunu söyleyeyim. Bu totem ben çıkıp çıkmayacağını garanti etmiyorum burada. Ha çünkü bakın diğer videomda da hatta belki ekrana da çıkmıştır ya kardeşim yalan söylüyorsun, çıkmıyor, taktik işe yaramıyor falan. Bu totem. Yani totem şu arkadaşlar, bilmeyenler için totemi anlatmak istiyorum hızlı bir şekilde. Totem arkadaşlar bir nevi şans veya şanslı olabileceğini düşüneceğin işler yani. Onun detayını tam anlatamadım ama. Neyse buraya beş tane tıklayalım aga yani. Amber şey. Abi bir dakika şöyle tıklayalım hatta. Böyle daha sağlıklı olabilir çünkü. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buradan buna tıklıyorsunuz. Pardon bu değil, bu değil, özür dilerim, özür dilerim. Buradan buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan büyük kutuya tıklıyorsunuz. Buradan soru işaretini tıklıyorsunuz. Buradan efsanevi e, yirmi bir diyor. Arkadaşlar yirmi bir defa tıklayacak. Tıklayacağız o zaman. yirmi bir defa buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Bitti. Şimdi kutuları açıyor muyuz? Hayır arkadaşlar, açmıyoruz. Şimdi arkadaşlar kafadan bir kulübe giriyoruz, tamam mı? Kafadan bir kulübe girmemiz lazım. Kafadan. A F S Krallık. Tamam, katılıyorum. Buraya beş defa Amber yazıyorum. Pardon, yirmi defa Amber yazıyorum. Amber. Hatta iki tane yazayım. iki tane yazsak yeter. Daha sonra kulüpten çıkabiliriz. iki tane yazdık. Kulüp oluşturuyoruz. Kulübün ismini de Amber yapıyoruz. Buraya Amber yazıyoruz. Buraya da beş defa Amber, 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 Amber. Tamam. Oluşturuyoruz. Kulübümüzü oluşturduk. Buraya da bir tane Amber. Buraya da gene beş tane arkadaşlar. beş tane de buraya beş mi attım? Ee, evet beş tane koydum sanırsam. Evet beş tane de buraya attım. Şimdi onu yaptıktan sonra ne kaldı başka elimize? Amber'ı beş defa denemek kaldı.
beş defa deneyeceğiz ve şu robotların hepsini keseceğiz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Hepsini keselim. Şimdi zaten Amber çok güzel bir karakter abi. Gerçekten çok süper bir karakter. Ben Amber'ı çok seviyorum. Şahsen en çok sevdiğim Brawl Stars karakteri diyebilirim Amber. Çünkü gerçekten çok güçlü ve çok güzel bir karakter.
Şimdi bunları kırdık zaten. Buraya geliyorum. Bu arada şu ultiyi şey atacağım. Hatta şimdi atmak istiyorum ben. Şimdi ben şuraya bir atayım da gelsin. Tamam. Şimdi en son şunda kalmıştım. Bunu da kıralım. Okey, bunu da kırdım. Şimdi sıra buna, buna geldi. Bak oraya daha geçmeyeceğim. İlk önce küçüklerden başlamak en iyisi. Acaba bundan bir tane daha atarsam o gidiyor mu? Gidiyormuş. Burada şimdi bunu kıracağız bir saat.
Arkadaşlar kısaca ben bunu kesene kadar e, bayağı bir zaman geçer. <laughs> Ben öyle diyeyim. O yüzden şunu donmasını bekleyeceğim. Ya da arkadaşlar dediğim gibi bunları, tüm robotları kesiyorsunuz. Şuraları da kesiyorsunuz. Daha sonra da bunu da kestikten sonra çıkıyoruz. Daha sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya geliyoruz arkadaşlar. Tamam, burası en önemli nokta. Amber'ın rengini ayarlıyoruz. Amber rengine turuncu bir şey. Turuncuya göre bir renk seçmemiz lazım. Ee, sarı da olabilir. Yani Amber'ın rengi fark etmez. İşte en yakın karakter. Aslında bu bana, pardon, yıldız bana daha yakın geldiği için yıldız koyacağım. Tamam. Okey, bunu yaptık. Şimdi onun dışında ne kaldı? Onun dışında kalan son şey buraya da Amber yazmak. Enter. Yani siz tıklayabilirsiniz. Tekrar gelip tekrar yazıp tekrar tıklamak. Tekrar gelip tekrar yazıp tekrar üç oldu. dört oldu. beş oldu. Bu kadar. Başka neyimiz kaldı? Başka pek bir şeyimiz kalmadı. Yapacak bir şeyimiz kalmadı çünkü. Evet, yapacağımız pek bir şey kalmadı arkadaşlar. Ve son olarak da buraya arkadaşlar bir içerik üreticisinin kodunu girebilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz içerik üreticisinin kodunu girebilirsiniz. Yani o size kalmış bir durum. Girdikten sonra arkadaşlar buradan, aa, buradan demiş pardon. Aa, bende Squeak varmış, şimdi öğreniyorum. Neyse. Yapacağınız arkadaşlar artık tek şey şu: kutuları açmak. Olay bundan ibaret yani. Onun dışında arkadaşlar daha hani anlatabileceğim başka ne var? Ee, birçok şeyi değiştirmek. Birçok şeyi değiştirmek. Onu unuttum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Onu unuttum. O çok önemli bir şey. Arkadaşlar dili değiştiriyoruz. Çince yapıyoruz. Niye Çince yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar Çince, bakın. Bilmiyorum, Çinlilerde bir şey var. Çinlilerde bir şey var. Ben onu hiç anlamadım. Direkt Çinli, Çin, China.
China var mı? China, China. China yoksa bile ama bize China, Singapur, China oluyor. Yok. Ya. Ya Singapur'da da Çinliler yaşıyor. Yapıştır gitsin. Evet. Çinlileri de ayarladığımıza göre arkadaşlar buradan, bu arada bu değil. Neyse. Evet. Bundan sonra da arkadaşlar kutularınızı açmaya başlayabilirsiniz. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar dediğim gibi bu bir totemdi. Daha fazla totem videolarının gelmesini istiyorsanız bu videoyu sizlerden yüz elli ila iki yüz elli like arası bekliyorum. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla totem videosu, taktik videosu istiyorsanız bu videoyu sizden yüz elli ila iki yüz like arası bekliyorum arkadaşlar. Sağda soldan çıkan videolara tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Ortadan da kanala abone olabilirsiniz. Ee, facecam videolara geri döneceğim. Ee, diğer videoda geri dönmüş olurum ya da diğer video farklı bir video olur. Hiçbir bilgim yok. Ee, o yüzden beğenip like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.